Belediye Başkanım, kaymakamlarım, ilçe belediye başkanlarım, sayın rektörüm, basınımızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın en değerli temsilcileri, ETİK'e emek ve güç veren sevgili üyelerimiz, yüreği ülke sevgisiyle atan, gözleri turizmle ışıldayan muhterem konuklarımız, birliğimizin 22. yılı genel kurulu özel buluşmasına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Sayın konuklarımız, sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve vatanımızın uğruna canlarını feda etmiş tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna ve ardından da İstiklal
Valim, çok kıymetli kaymakamım, kıymetli Foça Belediye Başkanım, değerli belediye başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın, değerli sektörüm, kardeşlerim, arkadaşlarım, emek yoğun çalışan turizmciler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz 22. Genel Kurulumuza efendim. Şimdi maşallah Sayın Valim salon dolu. İzmir gerçekten turizmcilerle beraber burada bir nefes olarak tek kalp çarpıyor. Ve bu sektöre yıllardan beri, başladığımdan beri efendim birçok eski arkadaşlarımla beraber büyüdük burada. Ben bu sektöre bellboy olarak başladım İzmir Büyük Efes Oteli'nde. Bugün bu kıymetli arkadaşlarım, bu salonu dolduran kıymetli dostlarımın hepsi beni bu göreve nail gördüler. Ben elimden geldiğince onlara layık olmaya çalışacağım. Burada yeri gelmişken büyük bir aileyiz. Başta Mustafa Kaya abim olmak adına Abdülaziz Bey, Sayın Karaçanta, çok kıymetli yönetim kurulumuz ve tüm arkadaşlarımızla İzmir'in bu turizm bayrağını yukarılarda taşımak için savaşacağız. Efendim ben müsaade ederseniz burada bir sunum vermek istiyorum. Hemen başlayalım. Şimdi Efendim gördüğünüz gibi burada Dünya Seyahat ve Turizm Konseyi'nin 2024'te sektörümüz için mükemmel geçeceğini söylüyor ve 11.1 trilyon dolara dünyadaki turizm verilerine ulaşacağını söylüyor. Devam edelim. Küresel Turizm Kuruluşu'nun 2024 ekonomik etki araştırmasına göre ise bir önceki rekora göre 770 milyar dolara katkıda bulunarak, bakın burası çok önemli, her 10 doların 1 dolarını biz turizmciler, bu salondaki dolduran değerli kardeşlerimle beraber dünya ekonomisine katma değer yaratıyoruz. Öyle yabana atılır bir sektör değiliz değerli arkadaşlarım. Buyurun.
Sayın Kaymakamlarımız, değerli İl Kültür Turizm Müdürümüz, değerli Başkanım, ETİK Yönetim Kurulu ve değerli üyelerimiz. Öncelikle konuşma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepimizin ortak derdi İzmir'in turizmde gelişmesi. 5 milyon turist sayısını yakalamak için hep beraber el birliğiyle çalışıyoruz. İzmir SKAL Başkanı olmaktan ziyade bugün burada ETİK Başkan Yardımcısı olarak bulunuyorum. Sayın Başkanımla beraber her zaman 83. Dünya Kongresi'ni kazandık. Sayın Başkanımın en büyük destekçilerinden teşekkür ediyorum nezdinizde.
Bu kadar tarihi zenginliğine, doğal güzelliğine, inanılmaz gastronomisine ve çok özel insan yapısına ve yaşam tarzına rağmen niye çok turist alamıyoruz? O gerçekten ilginç, niye alamadığımız. Herhalde oturup bununla ilgili samimi olarak bir ciddi çalışma da yapmamız gerekiyor.
Bir alalım bu kareyi. Hanımlar bakıyoruz buraya. ETİK Yönetim Kurulumuz. Çetin abi taşlandım vallahi, keşke o da ben olsaydım ben. Çok yakıştı. Yakup, gelir misin abi? Gelir misin Yakup'cum? Ya var bizim bir turizmin paydaşları, emek yoğun çalışan yeni bir kadın bir hanımlar var. Emektar kardeşimiz var. Yakup gel kardeşim, bravo. Salona büyük alkış.